Evet Saadettin, seninle tekrar devam edelim.
Ee, Aleyna Hanım da görüyor ki zaten bir tabağımda un var böyle bir... Acaba süslemek için bu kadar un döktü diye düşünüyorum ama yorum bulamadım kendisine. Keşke e, patlıcan e, salatasının içerisine bir maydanozları, bir dereot doğrasaydı keşke, koparıp atmasaydı.
Doğradım zaten.
Doğranmış hali ise daha içler acısı bir durum.
Hayır, üstünden de geçtim.
Çünkü çok da doğranmış gibi değil. Direkt katır kutur büyük parçalarda maydanozu ağzımda parçalamaya çalıştım. Biber buz gibi geldi tabii ki. Sadece biber buz gibi gelse Adana'da direkt soğuktu, buz gibiydi açıkçası.
Bir daha ısıtamazdım.
Ki bir saniye, içerisine kuyruk yağı koyduğunuz ürünü nasıl soğuk servis etmeyi düşünebildiniz bilmiyorum. Bir daha ısıtamıyorsanız da o zaman bu ürünü ana yemek olarak seçmezdiniz. Zaten e, Adana'yı basamamışsınız bariz ortada. Bilmiyorsanız da niye Adana yaptınız diye sorarlar size. Ee, Adana'yı ocağa ateşe koyduğunuzda e, ateş alev almış büyük ihtimal ki kebabın üstü komple is doluydu benimki. Bayağı alev aldı. Alevlerin içinde kaldı ve bu yani pişiremediği anlamına geliyor.
Patlıcan.
Ee,
Ateşlerin çıkması bu arada ne benle ne doğayla alakalı. İçindeki yağlar ateşe damladığında zaten ateş
e, kebap mı böyle olur?
Evet.
O köz ayarını ayarlayamadıysanız bu olur.
zaten şey yapıyor yani. Buna laf yapamazsınız şu an.
Hadi en kötü öyle bir şey oldu. Dediği gibi Hasan Bey'in tuz atarsınız, onu durdurursunuz alevi. Yani bunun bazı teknikleri var. Bilmeyebilirsiniz siz. E, lavaşa da zaten lavaş demeye bin şahit lazım.
Patlıcan salatası
Ee, dediğim gibi maydanozlar falan çok iyi ama elinde şey ateşte közlemesi güzel bir şey bu tabii ki.
lezzet vermiş diyorsun. Peki Ceyda, aha ne oldu, bir plastik cerrahi
Ben beğenmedim.
<laughs> Evet.
edasıyla ete
<laughs> Evet, açtım çünkü e, içi çiğ.
pişmemiş mi?
E, bu zaten Adana değil yani. Böyle Adana olmaz.
Evet.
Adana'yı çünkü yediğiniz zaman ağzınızda dağılır.
Benimki pişmiş.
E, daha yeni yapıldı. E, gördük. E, onun dışında zaten lavaşı anlatmama gerek yok. Hani ben bunu dürüm yapacaktım. Bu dürüm,
Kendini gösteriyor
Ceyda Hanım.
bununla dürüm olmaz.
diyorsun.
Ben
Ceyda Hanım.
Görüyorsunuz yanık.
cips olarak servis etmek istedim.
Burada daha bariz.
Dürüm şeklinde getirmeliydiniz zaten bunu.
Evet, evet. Şimdi
Adana'ya tapas
Sarı,
ben sipariş versem, bir
yorumu katmış.
sarı.
Adana dürüm desem, adam bana böyle getirse ne
Evet.
Evet.
Siz Adana porsiyon getirmişsiniz.
yapıyorsun, dalga mı geçiyorsun derim.
O Adana tapas olmuş bir de direkt yani çıtır yeni bir yorum katmışlar.
Tapas, evet doğru.
Evet.
Evet, sağ olun.
Ee, onun dışında
La Ramblas'ta şube açabilir.
Evet. <laughs>
Evet, tapaslara yeni ve getir.
Yoruma, yoruma Aleyna Hanım da güldü. <laughs>
Evet.
e, salatanız közlemişsiniz. Köz tadı geliyor, güzel.
Evet.
Ancak e, bunların da gördüğünüz gibi bayağı bir çekirdeği, her şeyi var.
Ya ama o benim artık elimde olan şey değil.
Yani tuzu az.
O kadar fazla temizledim ki pat, zaten patlıcanlar etsiz.
O kabul edilebilir bir hata. O kabul
Evet.
Yani
edilebilir bir e, eksik.
Yani nispeten öbürlerine göre daha iyi
olabildiğince yaptım.
Evet.
tabii ama bunu lavaş olarak ve e, Adana dürüm olarak kabul etmeyeceğim. Zaten soğuktu da, Adana'da değil, bayağı köfte yapmış.
Evet.
Peki Hasan, inceliyorsun. Gözlük de çıktı.
Yani ben e, şöyle eklemek istediğim her şey bariz olarak tabii e, genç bir kardeşimiz Yani cesaret edip böyle bir şeye kalkışmasını takdire şayan.
Eklemek istediğim bir şey var mı diye sorayım. Evet doğru doğru.
Sonuç itibariyle yapmaya çalışmış, yapamamış. Lavaşlar, hamurlar e, mayasız olmuş, kurumuş, yanmış, unlanmış. Ben olsaydım böyle bir menü tercih etmezdim. Aleyna hamburger olsa daha güzel olurdu diye düşünüyorum.
Hamburger de kolay değil ama ya.
Yani en azından onu
Bugün herkes çok komik ya.
Onun da köftesi, ekmeği yani
beşeri bir...
Ekmeği
Onu
Evet yani
tabii
hazır
da ekmeğini
ki.
alırdı.
kendisi
Hamburger daha zor.
Ama
yapmazdı zaten.
Niye yapmayayım?
mangaldan tabii ki daha şey olabilirdi
Ben siz
daha pratik olurdu.
de.
Yapsaydınız o zaman.
O yüzden
Bunu yapabilseydiniz bari.
hamburger yapmadım ya hani.
siz Adana demeyin de buna köfte deyin.
Maalesef.
Ben şunu da düşünüyorum. Babanız Adanalıyım diyormuş ya.
Hı.
Sahte Adanalı dediniz galiba. Öyle algıladım ben. Adanalıyım diyor babam dediniz.
Babam Adanalı olunca bana direkt geçiyor mu onun her şeyi?
Hayır yani size taktik ver. Yok yok geçmesi değil.
Lezzeti mi geçiyor bana direkt?
Taktik vermiştir, öğretmiştir. En azından nasıl bir şey.
Ay bugün herkes çok komedi yapmaya çalışıyor ya.
Komedi değil bunun.
Vallahi hiç komik değilsiniz Hasan Bey.
Hayır komikle ne komedisi yani ben doğru olan bir
Siz komik.
Vallahi.
şey söylüyorum. Babanız öğrettiyse bunu yanlış öğretmiş size.
Babam
O kadar.
Niye şimdi babasına geldik ya?
öğretmedi.
Olabilir hani Adanalı falan babam Adanalı dedi.
Ne alakası var canım?
Babam öğretmedi.
Babasına niye mal ediyorsun?
Nereden öğrendiniz peki?
Kendim öğrendim. Ayrıca sürekli gidip yediğim için oradaki ustalarla da kanka oldum.
Kendiniz.
Bir tık
Ha o zaman tamam eyvallah ona bir şey demiyorum.
Keşke biri öğretseymiş.
Evet.
Öğretememiş işte ustamız.
Gerçekten kendisi öğrenmeseymiş.
öğrettiler zaten de azizliğine uğradım diyelim.
Adana dürümden bahsetti bize. Geldiğimizde tabakta gelen dürümle alakası yoktu. Kurumuş bir lavaşın üstünde kurumuş soğuk bir et parçası, soğuk bir közlenmiş biber, parçalanmış maydanozlu e, salata geldi önüme, köz patlıcanlı. Yani bunu servis etmesi gerçekten komedi. Kebap yapmayı bilmiyorsan niye kebap yazarsın ki menüye? Hadi yazdın, niye dürüm yazıyorsun dürüm yapmayacaksan?
Çorbamı ilk yaptığım için ilk önce domateslerim için iki buçuk saatlik vaktin en başında o ateş yakıldı.
Buyurun.
Ben Adana'yı en son yapmak durumunda kaldım. Çünkü etlerin şişte iyicene yapışması için hem kıyma halinde dolapta beklemesi gerekiyor hem de şişte dolapta beklemesi gerekiyor.
Evet, bunu biliyoruz.
Tamam. Ben bunu o yüzden en son yapmak için bıraktım.
O sırada mangal söndü.
Tamam.
Ben bunu yapana kadar da dolayısıyla ateş geçti kendinden. Ben onu tutuşturmaya çalıştım. Çok yandı. Sonra söndürdüm. Tam kıvamına getirdim. Bu sefer yağlarından çok yandı. Anlıyor musunuz beni?
Anlıyorum ama bu bizim sorunumuz değil. Ona göre ayarlasaydınız ee, daha güzel bir şekilde o kısmı ayarlayabilirdiniz.
Peki. Özlem'den de yorum alalım.
Şey olabilirdi. Yani eklemek istediğim ekstra bir şey yok zaten. Sadece salatanın ayrı bir tabakta gelmiş olması gerekiyordu Aleyna. Bu önemli bir.
Tabak çok boş duruyor diye koydum aslında.
Peki neden o közlediğin domateslerden iki tane de buraya ayıraydın ya?
Ya aslında çok mantıklı
O zaman boş
Kebabın yanına
ama
durmazdı.
domates gelmez mi? Soğan söğüş gelmez mi?
gelir
Şöyle
Evet, evet, evet.
tabii.
sumaklı maydanozlu.
Sumaklı.
Soğanı çok önemli.
Bu da salata olarak doğru bir seçim. Köz patlıcan güzel. Domatesi, domatesi hepsini sarardık, dürerdik, yerdik.
Tabii.
Ayrıca da zaten çok büyük bir hatam var. Dürüm yazdırmışsın. O zaman dürüm yazdırma. Adana kebap deseydin kimse bu eleştiriyi yöneltmeyecekti sana. Dürüm isterim ben yani.
Servis olarak getirseydin.
Dürüm dediysen dürüm isterim.
Dürüm yapsaydın en azından biz bunları görmeden yerdik ya.
Şimdi sipariş verirken döner porsiyon mu istersiniz der, ekmek arası mı sorar yani, pide arası, tombik pide arası mı şey mi söylersin.
Tabii sorarlar. Soğanlı mı soğansız mı diye sen kendin belirtirsin.
Kebapta da dürüm isterim, Urfa dürüm gönder ya da porsiyon gönder derim ben kebapçıyı aradığımda veya gittiğimde yani.
Tabii. Tabii.
Onu niye böyle bir şey, lavaşına güvenmediğin için mi dürmedin acaba?
Yok, lavaşı en son koyarken fark ettim.
Saramadı herhalde.
Azizliğe uğramış o.
Lavaş yaprakları. Seni bak, lavaş yaprakları.
Evet. Benim azizliğime uğramış.
Yani eğer lavaş cipsi deseydin çok başarmış olarak kabul
Olurdu. Aha, evet.
Evet, güzel bir yorum.
edebilirdik seni.
Evet.
Ekstra bir şey söylemek istemiyorsun.
Yok, hayır. Zaten her şey
Salatan güzel ama maydanozları çok yeni. Boğazda takılıyor. Birazcık daha kıyman gerekiyordu bunlar ama közlemen güzel.
özleşmesi gerekiyordu bir de.
Lezzeti güzel. Az biraz daha tuz olsaydı keşke. Adana'm benimki pişmiş ama dediğin gibi maalesef ateşi ayarlayamamışsın. Ee, içine keşke kuzu da koysaydın, yağ koymuşsun ama Adana'nın bulgurlaması vardır.
Ki köz... Evet. Evet. Onu an.
Bulgurlama diye bir şey çok önemlidir.
Yandık ya. Var ya. Sonuncuyu alacağım. Neyse sondan birinciyim en azından.
Bu bir medeni cesarettir yani.
Evet.
Kalkıp da bir televizyon yarışmasına bu yaşta katılıp, yani tabii yaş önemli değil ama gene de hani çok herhalde mangal yakmışlığın yok.
Evet. Evet.
Görüntü
Yok yani.
Ya
itibariyle de o
Yok ama bravo.
zaten
O açıdan takdir ettim. Gene de cesaret etmiş, denemiş.
ya görüntü itibariyle de
Teşekkür ederim.
Aslında Adana lezzetsiz de değil çok. Bak yani çok aman aman ben çok e, böyle lezzetsiz kuru et yediğimi bilirim Adana diye burada.
Adana lezzetli cidden bu arada.
Çok lezzetsiz değil ama işte eksikleri var.
Sen de olmasan ben ne yapacağım Zuhal Hanım?
Yani bunu birazcık da hakkını vererek yapsaydın, bir de o ateşin zamanını, timingini ayarlasaydın böyle olmazdı.
maalesef maalesef evet.
Ama gene de eline sağlık tabii ki.
Zuhal Hanım közleme...
Eline sağlık.
Lavaş açmışsın, bunun için de tebrik ederim.
Yani bunlar
Lavaşı da maalesef işte
Zuhal Hanım e, közlemeden başka hiçbir şey yapmamış. Zaten közlediğiniz yani mangala mangala ne koysak zaten lezzetli olur.
Zaten zor olan o ya.
Yani ne koysak lezzet alır yani ondan.
E siz ne koysaydınız keşke de birazcık lezzetli olsaydı yemekleriniz ya.
Benim çok lezzetliydi. Siz haksızlık yaptınız ya.
Ben sizin sesinizi duymaktan çok sıkıldım ya.
Ben de sizin sesinizi duymaktan çok sıkıldım.
Siz sürekli bana
bir şey kalmadı. Bugün
Hala,
sataşıyorsunuz ya.
gidiyoruz zaten.
hala savunabiliyorsunuz.
E savunacağım tabii ki, benim yemeğim.
Şaşırtıcı yani. Gerçekten çok şaşırtıcı.
Benim yemeğim tabii ki savunacağım.
Ha ne yaptın ki neyi savunacaksın? Ben de bunu anlamıyorum.
Siz de bonfilenizin içindeki sebzeler çiğdi söylemiştim, hatırlıyorsunuz değil mi?
Çiğ falan değil de onlar sote olup o şekilde olması gerekiyor.
Yok, çiğdi. Çiğ.
Ölmeyecekti zaten. O şekilde olacaktı.
Çiğ. Üç kelime.
Hı hı, çiğ.
Üç harf.
Evet.
Çiğ.
Sizin de etiniz çiğdi. Siz etinizin içini görmediniz herhalde.
Sizinkisi mi çiğdi Ceyda Hanım?
Pes, pes pembe adam açtı gösterdi.
Hasan Bey'inki çiğdi.
Benimki de çiğdi.
Lütfen kendi tabağınıza yorum yapın.
Kuruydu. Sizin Adana değildi. Adana dürüm getirmediniz siz.
Kendi tabağınıza yorum yapın.
Lütfen kabul edin ya. Adana dürüm falan getirmediniz siz bize.
Yaşlandırdınız beni ya.
Yok canım, yaşasan yaşasan ne kadar gider? Daha yirmi bir yaşındasın. Hadi üç yaş dört yaş at.
Evet. Yani en fazla.
Ben ne yapayım o zaman?
Aa, maşallahınız var.
<laughs> Sağ ol. Yok ondan değil.
Biz sizin yaşınıza gelince acaba ne olacağız?
Hani bu konuşmalardan yaşlanılıyorsa benim çoktan <laughs> nörolojiye başvurmam gerekiyordu.
Değil mi? <laughs>
Tövbeler tövbesi. Evet, tatlımız neydi haftanın son yemeği?
milföy, zebzeli milföy.
Meyveli milföylü tatlı. Hmm. Acaba nasıl bir şey?
Yani
Milföy
Bir şey
milföy diyor.
tatlısı.
söyleyeceğim.
Ben çatal kaşık yok burada.
Efendim?
Hasan Bey, e, siz Aleyna'dan e, puanı aldınız.
Bıçak yok pardon.
Çok fazla hani böyle aslında siz de kebap menüsü yaptınız.
Evet.
Adana dürüm.
Evet.
Çok fazla konuşmuyorsunuz. Üstüne gitmiyorsunuz.
Ben konuşacak hiçbir şey yok.
Hiç hiç konuşmuyorsunuz. Hayır
E
Hayır ben
hayır.
dün beni yerden yere vurdunuz.
şimdi ben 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 konuştum,
Evet.
Dün beni niye
Bu nasıl bir şey?
konuşacağımı
Çok
yerden yere vurdunuz o
teknik
sinirleniyorum.
zaman?
teknik detayları ben or- burada söyledim. Hiç güzel olmadığını, etinin pişmediğini hatta açtım. Size buyurun bakın benimki de pişmemiş dedim.
Bana niye o kadar sert ve... E,
Bana bana sorulan soruya ben gayet mantıklı, makul cevap verdim. Sonra da söz Özlem Hanım'a geçti, size geçti.
ya siz dün benim böreğimi ilk
Ya hangi cevap?
Saldırmam beğenmedim, yine söylüyorum beğenmedim tabii ki.
önce beğenmediniz. Sonra nasıl beğenmediniz? Sonra ona puan verdiğini söylediniz.
Ya beğenmedik diye ağladınız, ağladınız.
Hasan Bey, ben sizin puan sisteminizi de anlamıyorum.
Ağladınız, ağladınız beğenmedik diye.
Düşüncelerinizi de
Ha
Evet, evet, evet.
anlamıyorum. Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
beğenmediniz diye mi ağladı?
Ben onun için ağladı. Evet beğenmedik diye.
Ha, hayır.
Akşam çünkü eşi izlediği zaman diyecek ki hayatım ya ne, ne oldu bu?
Ben, benim yemeklerim çok güzeldi.
İnsanlar beğenmedi yemeğini.
Siz haksızlık yaptınız.
Ağladınız ya.
Özellikle ikiniz.
Vallahi ağladınız ya. Orada iki saat ağladınız ya.
Haksızlık yaptınız. Aleyna Hanım da keza öyle.
Hayır Aleyna'nın baştan sona yanlış. Menü seçimi yanlış.
Peki neden ona...
Önce bakın ben baştan söyledim yanlış.
Bak bir şey söyleyeceğim. Baş başından beri, şu oturduğumuzdan beri genç arkadaşımız işte e, bu menüye ces- cesaretli
Evet. Şimdi cesur cesur. Medeni
Genç olmamı mı
davranmış. Bu cesaretle
cesur. Aferin ona.
kıskanıyorsunuz Ceyda Hanım siz
alakalı bir yarışma
Bir
hala ya?
değil.
saniye efendim?
Genç olmamı kıskanıp durmasın artık.
Aferin ona.
Ya
Ben
Ben de gencim.
aranızda ne, ne var?
Ay
otuz
Ben de
takıldınız o topa.
yaşında yirmi
gencim.
Yok değilsiniz.
bir ne var? O, ay, bu yaşa ne kadar
Ben de genç bir insanım.
Değilsiniz.
Evet.
takılıyorlar ya?
Geçti sizden artık o iş.
Şimdi Aleyna Hanım'ın görüntüsü itibariyle
Herkes genç olacak ama bakalım herkes yaşlı olabilecek mi?
Evet.
olacak tabii.
Olabilecek mi?
Ayrıca ben yaş almaktan çok memnunum. Hiç problem değil.
Ya nedir otuzdan neyini almışsınız? Vallahi billahi şimdi beni kızdırıyorsun şu an.
Ya olsun. <laughs> Ya hayır yani her yaş...
otuz olmuş ya yaş almaktan çok memnun. Bu yaşıma kadar edindiğim tecrübelere bakarak bu kadar yaşanmışlık nezdinde konuşmak gerekirse filhakika otuz konuşuyor, yirmi bir konuşuyor. Biz ne yapalım Hasan'cığım?
elli, elliyi konuşturmuyorlar şurada ya.
Değil mi Hasan?
Yani.